Merhaba millet. Minecraft'ta daha önce gördüğüm bir şeyi sizlere göstermek istedim. Ve bunu yaptım. Super Flat Stone bir map'tayım. Bu map'ın linkini daha önce vermiştim. Konularımdan bulabilirsiniz. Dediğim gibi ben yapmadım bunu. İcadım demiyorum. Sadece hoşuma gittiği için paylaştım. İşte başlayalım. Ve <laughs> Enderman vagonda gidiyor ve bu gerçekten hoşuma gidiyor. Zaten eğlence bölümünde paylaşacağım için bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. <laughs> Gelin biraz izleyelim. Zaten yanlardan kolay bir devre çektiğim için anlatma gereği de duymadım. Alttan geçirip basıyoruz. Pistonlar açılıyor ya da kapanıyor. Kapandığında kenarlarda duruyor. Tekrar başlatmak için basıyoruz. Pistonlar açıldığında onu Enderman'i raya itiyor. Bu kadar. İyi günler arkadaşlar.